Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte madene iniyoruz. Eğer madene inmeyi istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar en son bildiğiniz gibi evimizi yapmıştık arkadaşlar. Evimin e, vlogunu göstermiştim arkadaşlar. Bir de ben şey yaptım, böyle bir kuyu yaptım. Eğer güzel eğer güzel olmuşsa kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bildiğiniz gibi e, evet arkadaşlar bildiğiniz gibi burada madenim vardı, el şeyler vardı. Altın, kömür falan. Şimdi arkadaşlar madene iniyoruz. Madende bayağı bir yani bir yani bayağı toplayacağız. Bayağı bir kömür falan filan toplayacağız. Arkadaşlar siz de kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şu demirlerden başlayalım. Bayağı bir kömür var. Nedense bilmiyorum ama kömür madeni galiba. Ben altın bulmuştum arkadaşlar. Onu da alacağız. Bayağı var ha burada. Evet arkadaşlar şu anda kazıyorum. Şimdi demirleri alalım. Demirler daha önemli. Demirlerden aslında demir zırh falan yaptık ama ben altın istiyorum, altın. Altına daha önemli arkadaşlar. Ha altın. Altınları da şimdi kazacağız. İlkten bir şurada bir şeyler var mıydı ya? Kır. Şuradan son şey görmüştüm. Ha şuradan. Şunu kazalım. Evet. Şimdi arkadaşlar el, el altını alıyoruz arkadaşlar. Benim ağzım e, <laughs> elmasa tutuldu. Arkadaşlar alıyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ve altı. Evet. Altınımızı aldık. Evet arkadaşlar şimdi madenin aşağılarına inelim abi. Evet iniyorum. Şu anda bir şey gözükmüyor. Ama arkadaşlar ben kaza kaza bulacağım bulacağım. Şunu da alalım. Şuradan baş.
Öldürdük sanıyorum ben kendimi.
Şimdi arkadaşlar bakıyorum. Umarım maden buluruz. Galiba yok burada arkadaşlar. Başka madene giriyorum. Altın vardı, bir de demir vardı. Arkadaşlar suda kömür madeni var galiba. Anam burası çok şeydi. Bayağı şey korkunç. Buradan kız. Arkadaşlar galiba yok. Hiç maden, yani hiç altın falan filan hiç yok. Ama dur şurada vardı ben biliyorum. Evimizde villa arkadaşlar. Şura, şuralarda bir şey var. Oha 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 mantarlı şey mantar. Eyvah. It's creeper. Hadi. Creeper mı lan? Ha. Sorry. Boşuna patlıyor. Patlama. Gelme etme etme. Bak senden ben ne çektim, gelme. Gelme oğlum. Gel lan. Adam. Salak. Şimdi arkadaşlar şuradaki ineği öldürmem lazım. Mantar nerede lan o? Lan kaybol.
Bak orada gelme.
Ha tamam tamam. Gördüm gördüm. Yanında da arkadaşlar Hamza var. Oha tek attım lan. Oha üç tane.
Çıkıyorsun.
Üç tane.
Abi dolusun. Maalesef.
Durun.
Öyle git.
Tamam şimdi şey alalım. Aynen bak burada burada. Kömürler. Kömür de lazım oluyor da azıcık.
Abi bir şey diyeceğim. Sen, ben de oynayabilir miyim? Hep sen oynuyorsun.
Hayır Hamza dur, video çekiyoruz ya.
Üstüne kıracağız.
Yemek yemem lazım.
Ay canım. Secret. Secret.
Ha, çür ha çürük eti mi yiyeyim?
Hı hı.
Yok. Sonra ben zombi olayım.
<laughs> Evet.
Ya yine aldım.
Ay, Örümcek öyle.
Hı?
Örümcek öyle. Örümcek var.
Aynen bak burada da vardı şu temizde. Şimdi hemen nerede lan? Her şey var.
Abi eve götür, örümcek var gördüm.
Hmm, şu an madene ineceğim.
Abi eve götür sana.
Tamam şunu öldüreyim.
Hadi.
Geldik senden kaçmaz lan.
Oğlum öyle işi. Allah sana bebe.
Ama sen mi susar mısın?
Al, onu kes kes kes.
Dur maden. Ha şuraya mı gideyim?
Hı?
Oradan bir şey yok. Ha şurası da geliyor.
Evet sana git.
Şimdi sola doğru gideceğiz.
Sana git sol. Burası.
Bak burası.
Abi buldum. Abi kimi buldum?
Doğru bir dört. Ben de ben biliyorum.
Kimi? Bak kimi? Bak şurada.
Evet biliyorum. Biliyor. Biliyor. İtalyan.
Abi ilk önce e, madenciler gelmiş bunları saklamışlar.
Hı-hı. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı e, unutmayın. Tamam mı arkadaşlarım? Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Evet.
Like atmayı da.
on like, on like istiyor.
Kaç like, sen bana şöyle kaç like diyeceksin?
on.
Kaç like?
on like.
On bin like gelsin bu.
Oha. Hep kömür, başka bir şey. Hep oha. Creeper mı lan?
He. Hayır.
Ödüm koptu.
Köpek olsa ölürsün sen bu madende.
Yok, bir demir zırh var.
Abi.
Dur bakalım ne yap yapabilirim.
Z abi zırhın yok. Zırh. Zırhın yok. Bak.
Dur dur hayır.
Şu, şu demir şeye git.
Hayır ondan lazım değil, lazım değil ondan. Şey yapmam lazım.
Örümcek bulursan.
Ee, şimdi sağ tarafa doğru start. Bir durur musun?
Bak şu. Sağ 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 sağ.
Elimizi kaybetmeyelim Hamza. Nerede tamam. Şurada vardı ya maden. Aa bak bak ölmüş. Köpek yaparsak onu.
Abi bir şey diyeceğim.
Bak burada vardı, ben biliyorum dur.
Bir şey diyeceğim. Bir an sen insene.
Ay burada vardı dur ben biliyorum. Aa bak bak burada. Ama yok bu değil.
Bu işte.
Oha. Bu mu lan?
Hı. Hadi bakayım.
Oha. Buluyoruz galiba.
Evet.
Acaba buradan maden insem.
Hı, Ha, elmas olmazsan e, elmaslar da bularsın.
Elmas mı bularım?
Evet.
Hamza aslında olabilir. Bayağı bu, bu gidiyor ha. Bale olduk. Allah yüzümüze güldü.
Senin yüzünden ben buldum.
Yani biz gülmüş oluyoruz galiba.
Evet ben buldum çünkü.
Hamza boş ver.
Ben buldum.
Yani sen hep prosun, ben de bunu anladım.
He ben de yapıyorum.
O zaman sen de pro ol, Allah Allah.
Oğlum ben de gireceğim hali. Ben erkek mi olayım?
Hamza sus sus.
Ben erkek miyim?
Hamza sus. Videoda söyleme.
Ha ben burada erkek miyim?
Bak şuralar dedi. Nerede dedi ya? Ha şurada var. Hamza hep kömür bulmamız.
Abi biraz ben de bulayım.
Aa tamam dur şöyle.
Biraz, biraz ben de oynayayım da kimi bulacağım?
Sen noobsun. Sen noobsun.
Abi kimi bulayım?
Dur dur Hamza madene iniyorum. Bayağı bir maden bulduk arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar en son şey e, ev vlogu çekmiştik. Hatırlarsanız. Daha alamıyorum. Dur şunu at abi.
Hmm.
Şunları at.
İlk, abi sen ona iki tane fırlatsaydın gider diyor.
Ama dur şey yapmam lazım benim. Hmm. Hemen kürek. İşte kazma.
Ha kaçma mı?
Zaten dur gece oluyor, ben hemen eve gitmem lazım.
Oha koyakmış.
Ama ben biliyorum ya, buraya bakmıştım. Video için buradaydı. En son baktım buradaydı. Yani ben koymadım yani buradaydı.
Abi versene bir dakika.
Yok. Dur Hamza bak.
Uyuduktan sonra
Isıtıp yiyeceğim dur. Yemek yiyeceğim.
ısıtıp yedikten sonra uyuduktan sonra ben alacağım.
Allah.
Ee, abi oynamayacağım mı bir tane iş?
Alamıyorum dur.
Abi bir tane daha bir şey yapacağım.
Dur ya dur tamam. E o kadar güvenmedik artık ben bile giremiyorum. Hadi tamam girdim. Hemen gir eve. Zombiler gelecek şimdi. Arkadaşlar bir sonraki bölümde de Kerem'le kim daha ev yani yapı yaparsa o kazanır oynayacağız. Ödül arkadaşlar altmış dört elmas. on altmış dört elmas olacak. Yenene on.
Hayır cimrit cimrit.
Hamza zümrüt daha değerli. Şunu koy. Şundan koy. E şurada etimiz pişsin. Bana bir yemek yoktu. Şey yapayım.
Zırhım yine iyidir. Şundan şundan tamam. Şundan şundan yap. Aslında bu çöp olsa daha iyi.
Neyse.
Bu çöp.
Abi,
Aynen çöp. Aynen.
ya abi onu bilemiyorum.
Ay.
Onu bilemiyorum. Da
Şu an ben oynuyorum.
anne.
Hamza dur ya, bir video bitsin. Sana vereceğim.
Hepsi olur sana.
Dur dur. Hamza dur.
Ama sezon iki sıfır.
Evet arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum, yorum yapmayı unutmayın. Ve bay bay. Bay bay. Video, videoya like atın ha. Bye. Madene indik bugün.